Bu ses ne? Ne sesi bu?
Ne bileyim, ne sesi? Açmıyor muyuz?
Para sesi. Bilin bakalım ben bu hafta sonu neredeydim? Nilüfer Agora Antika Pazarı'ndaydım.
Satışlar nasıldı?
Allah bin bereket versin. Çok güzeldi. Baştan çok sinir bozucuydu. Benle beraber arkadaşım geldi. Cenk var ya. Bizim Cenk. O evdeki plakları getirdi. Bayağı da plak vardı onda. İşte Michael Jackson'lar, Queen'ler, The Doors'lar, Ferdi Özbeğenler. Çatır çatır sattı. Daha sabahtan bir sürü satıyor. Meğer çok ucuzdan veriyormuş plakları. Türk plakları çok pahalıymış. Leblebi gibi topladı millet. Ben daha bir kuruş sefte yapmamışken Cenk'te 2000 lira para vardı. Ondan sonra yavaş yavaş benim işler de açıldı. Benim bir arkadaşım var Gizem. Kendisi spiritüel işlerle meşgul. Hem yogacı hem de enerji uzmanı. Mesela işte para enerjisi, satış enerjisi ya da işte bir yerin ağrıyorsa oraya bir enerji verebiliyor. Onunla ilgili tezgaha geldi. Bana bazı sayılar yazdı. O sayıları tezgahın altına soktuk. Sonra oturdu, enerji çalışmaya başladı. Onun enerji çalışmasıyla beraber gerçekten ben böyle şeylere inanmıyorum maalesef. İşlerim güzelleşti. Tesadüf müdür bilmem.
Hile yani.
Hile denmez. Destek bence. Support daha mantıklı değil mi?
Diğer satıcılar bu işlemi yapmadıysa o zaman bu hile. Onların satışı düştü, seninkiler arttı.
Onlar da başka şey yapıyordur. Hepimizin bir özelliği vardır. Onlar ne bileyim çok böyle belki laf cambazıdırlar. Yalan söylüyorlardır demeyeyim de başka bir şey yapıyorlardır. Çok büyük toptancı. Ben hobici olduğum için ben kendim toplayıp biriktiriyorum evimde. Kendi biriktirdiğim şeyleri değiştirmek şeyiyle oraya koyuyorum. Ha, belki bu ticaret işinde biraz gelişirim. Sağdan soldan toptan da bulurum. Bugün Fransa'dan insan arıyordum. Ondan sonra 2 saat millete soruyorum Fransa'da tanıdık var mı, Fransa'da tanıdık var mı? Yekan Bey aklıma geldi. Bizim video çekmiştik ya Fransız. Onu söyledim ya bit pazarına aldım. Ben hiçbir güç bit pazarına sokamaz. Halbuki ne güzel. Sen gider misin bit pazarına?
Şimdi onların da biliyorsun kategorileri var. Bazıları hakikaten çok bit oluyor. Hurda mallar oluyor ama senin anlattığın pazarı biliyorum. Oldukça elit ve güzel bir pazar.
Benim anlattığım pazar Fransa'daki mi?
Agora.
Agora bit pazarı değil. Orası antika pazarı. Bit pazarı Panayır tarafından Demirtaş'ta kurulu cumartesi akşamları. Sen oraya gitmemişsindir de belki duymuşsundur. Ben orada bir yemek yedim. Orada ne yedim sen bir şeyle böyle gözünle görsen ben de yemin ediyorum arkadaşlığı kesersin. Sokmazsın beni Kulüp TV'ye. Programı falan bitiririz. Böyle gezdik, bir sürü yemekçi var. Yani böyle hijyen skalası düşüyor, yükseliyor. Müthiş bir hijyen maalesef yok. Çünkü çok hızlı çalışıyorlar. Aşırı hızlı çalışıyorlar. İnanılmaz bir kuyruk var. Ben en son uzaklaştım. Sonlara doğru gittim. O yemekler en arkada böyle pazarın dışında. Ortam karanlıklaştı iyice. Yani bir şeyler pişiyor ama ne piştiğini göremiyorsun. Bir sürü şiş var. Şişin üstünde de et parçaları. Ama şimdi ineğin sırtı da hani antrikot da bir et parçası. Tırnağın etrafındaki kıkırdak da tırnak içinde bir et parçası. Öyle şeyler var. Farklı bir dil konuşuluyor. Şey yok yani konuşulan dil Arapça, Suriyeli vatandaşlar. Ben gayet severim Suriye mutfağını. Eskiden haftada bir çarşambaya gider falafel, baklava el tahin falan yerdim. İsmini tam unuttum şu an. Humus yiyemiyorum, çok ağır geliyor da. Çok hoş yani, çok güzel, ben çok seviyorum. Orada da o Suriyeli amcaları görünce şey yaptım. Böyle 2 tane, 3 tane kova var. Kovalar yarıya kadar renkli renkli etlerle dolu. Amcaların buradan buraya kadar küçük et parçaları ve et terbiyeleri var. Ellerini sokuyorlar kovaya.
Çat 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 şişlere geçiriyorlar. İşte kaç para dedim bunlar? İşte bu dedi 2 şiş 35, bu 2 şiş 35, bunun 4 şiş 30 dedi. Ne dedim bu? Ciğer dedi. Allah Allah, ciğer niye bu kadar ucuz dedim ya, herhalde Suriye'den gelen bir ciğer. Beyaz ciğer diyor. Allah dedim, beyaz ciğer ne? Beyaz ciğer akciğer. Aslında orada bir translate hatası var. Akciğeri görünce ben akciğeri pek sevmem. Akciğeri yiyeceksem de çok küçük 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 doğrayıp kuyruk yağında böyle uzun uzun pişirip ekmeğin arasında bir sürü soğan maydanozla falan yemek isterim. Ondan sonra yok dedim, o zaman ben bundan istiyorum. Karışık vardı. Karışık dedim de hani kuzu şiş, dana şiş, işte bilmem ne karışık değil işte. Böbrek, yürek gibi enstrümanlarla karıştırılmış bir karışık. <laughs> Kısa keseyim çok rahatsız oluyorsan.
Ya akciğer yenir mi ya?
<laughs> Akciğer yemedim işte, böbrekle şey yiyoruz abi. Yürek yiyoruz. Arkada upuzun bir mangal var. Bana orayı gösteriyorlar. Anlamadım lan ne oldu diyorum. Orada biraz Türkçe bilen dedi ki burada pişir pişir ye dedi. Ha dedim tamam, gittim başına. Far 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 yelle yelle pişirdik. Yanımda başka bir biraz daha konunun uzmanı bir Suriyeli abi vardı. Ona söyledim. Pişmiş pişmiş dedi. Tamam dedim. Ondan sonra aldım şişleri elime. Lübnan ekmeklerini bilir misin? Lavaş gibi. Dedim bunlar paralı mı? Yok yok para yok dedi. Tamam dedim, aldım onlardan. Böyle leğenler var abi. Leğenler içinde domates, soğan, maydanoz falan var. Bir tane de sos var. Bu maydanoz, soğan, domatesin hiçbirinde kaşık, maşa, çatal, yani herhangi bir elinin dışında kullanabileceğin bir şey yok. Sadece sosun içinde var. Sosun içinde de kaşıkların böyle bombesi var ya. Sadece o <laughs> görünüyor. O da sosun içine batmış. Hani onu avucunla alıp dökmen lazım.
Ve self servis.
Self.
Yani her alan kendi elini ayağını sokuyor içine.
Tabii ayak sok.
Sadece usta sokmuyor.
Tabii tabii.
Bütün yemek yiyenler eliyle alıyor koyuyor.
Tabii.
Güzel.
Dedim ulan Hamit buraya kadar gelmiş bu iş. Burada vazgeçilmez oğlum. Bu soğansız, maydanozsuz yenmez. Yapacak bir şey yok dedim. Cart diye aldım koydum içine. Aldım domatesi attım içine. Biraz da acı attım. Böyle bir şey var. Bembeyaz. Bu ne dedim ya? Yani üst üste birikmiş sarımsak mı dedim, böyle sulu falan duruyor. Baktım tuzmuş. Tuzu koyamadım artık. Zaten tansiyonum da var. Tuzu bıraktım. Onu böyle sardım. Her şey ilk ısırığa kadar abi.
Tuz da elle konuyor değil mi?
Yani domatesin elle koyulduğu yerde.
İşte oralarda ıslak eline tuza sokunca da o tabii topak haline gelmiş.
Tabii çünkü tuzu en başa koyması lazım. Şimdi sen maydanoz, soğan bilmem hepsini alıyorsun. Elin belli bir miktar ıslanıyor. Peçete de ya da beyaz ıslak mendil ya da işte elini kurulabileceğin, silebileceğin herhangi bir şey yok. Sardım onu. Yani bana çok güzel geldi.
Kaç gün oldu o yemeği yiyeceği yiyeli?
Çok oldu. Bir ayı geçti. Normal Suriye restoranına gider misin?
Daha önce bir kere bir yerde gitmiştim. Yani bir restoran açmış Suriyeliler. Dört çeşit farklı pilav falan vardı. Onların pilavları meşhurmuş herhalde. Yani bizim kebapçıya benziyordu.
Çok muazzam bir farklılık açıkçası görmedim yani yemeklerinde.
Hassas mısın hijyen konusunda?
Ya senin anlattığın kadar bir ortamda da yememeyi tercih ederim tabii ki.
Ya onu benim hayatımda hiç kimse. Bak hırsız, bizim hırsız Emre. Kendisi hani sosyal statü olarak işte kurs sahibi, İngilizce öğretmeni falan filan bir adam. Borsa oynuyor, şey yapıyor. Fakat yemek konusunda hassas değildir. Ekşimiş yoğurt yer, bozuk peynir yer. Köfteci Yusuf dünyadaki en üst lezzettir onun için. Mesela atıyorum bir dönemler bir kız arkadaşı vardı. O kız arkadaşın ailesiyle kendi ailesini <laughs> Köfteci Yusuf'la tanıştıran bir adam. Ama hani o bile arkadaşlığı bırakır bende. O yediğim yerde yemez yani. Ben hijyen aramam. Dayın hijyen aramaz der ama orada yemez. Barış Manço yapayım mı?
O nasıl oluyor?
Kalbimi attım insanlara buradan.
<laughs>